Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, geçen hafta Müslümanların dokunulmaz haklarıyla ilgili konuştuk ama bu konu gerçekten çok kapsamlı, çok geniş bir konu olduğundan dolayı bu hafta bu konuyla ilgili hadis-i şerifleri okumaya gayret edeceğiz. Bu konuyla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere tavsiyesi, uygulaması nasıl, onlarla ilgili konuşmaya gayret edeceğiz. Şayet bu hafta bitirirsek bitirdik, bitirmedik. Gelecek hafta da bu aynı konuyu ele almaya çalışacağız. Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Men la yerhamin nase la yerhamhullah. İnsanlara merhamet göstermeyen kimseye Allah merhamet etmez. Acımayan. Bakıyorsun mesela insanlara. Yani yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Allah sizin için kolaylığı ister, zorluğu istemez. Bir işte kolaylık varsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kolay olan tarafı seçerdi. Yani adam yani ne yapsınlar, boş durmasınlar deyip insanları çalıştıracağına kolay olanı tercih etmek her zaman için daha güzeldir, daha hoştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın yasak kılmadığı bir şey olduğu müddetçe hep kolay olanı tercih etmiştir. Bakın Efendimiz ibadet esnasında bile, namaz kıldırırken bile bizlere tavsiyesi şudur. İzâ sallâ ahadukum linnâsi felyuhaffif. Sizden biriniz insanlara imam olduğu zaman namazı uzatmasın buyuruyor. Çok uzun. Yani şimdi burada çok kısa da kılma değil. Yani sabah namazında mesela birinci rekatta bir sayfa, ikinci rekatta yarım sayfa okunması zaten uygun bir şeydir. Öyle değil mi? Ama buradaki uzatmasın bir defasında sahabinin biri Hazreti Muaz radıyallahu anh namaz kıldırıyormuş. Namaz kıldırma esnasında namazda Bakara suresini okuyuvermiş. Yani okuma ya da başlamış böyle. Bakara suresi. Bakara suresi e, efendime söyleyeyim e, kırk sekiz sayfa değerli kardeşlerim. kırk sekiz sayfa. Düşünün. Kaç dakikada okunacak değil mi? Adamın da işi varmış. Böyle uzun namaza başlamış başlamış ya. Namazı bırakmış çıkmış.
Bunun üzerine olay Efendimiz'e intikal ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hani o namazı terk eden kişiye değil de Hazreti Muaz'a efettenun ente ya Muaz demiş. Yani ey Muaz, sen insanların böyle e, dini konusunda sıkıntıya düşmesini mi istiyorsun demiş. Yani namaz kılmak kıldırdığın zaman namazı ne yap? Namazı kısa tut, uzun tutma. Çünkü aralarında, namaz kılanların arasında zayıf olanlar var. Hasta olanlar var. Yani şu anda bakıyorsun ki namaz esnasında ayakta adam durmaktan zorlanıyor veyahut da prostat e, kanseri olmuş. E, durmadan tuvalete geliyor, öyle düşünün. Çok uzun duramıyor yani. Hasta, zayıf olan ve yaşlı olanlar da var demiş. Yaşlı. Şu anda maşallah yaşlılar gençlerden daha fazla ibadet eder hale geldi, öyle değil mi? Bakın geçen haftalarda söylemiştim. Sabah namazında şöyle namazı kıldırırken arkaya baktım. Dedim acaba kaç kişi namazda mescitte var diye. Baktım altı kişi var namazda. Dün yedi kişiydi, bugün altı kişi. Allah selamet versin diyelim. Ee, şimdi ya camileri doldurmamız lazım. Hep beraber. Sizler, bizler hep dolduracağız. Camiye gideceğiz. Camiden uzak kalmayalım. Yani camilere sadece cuma namazında değil, normal zamanlarda da gidersek çok güzel iş yapmış oluruz. Şimdi camide cemaatle namaz kılındığı zaman hep aynı kişiler kılıyor ya. O zaman camiye gelmeyen kimseler, ya kardeş seni göremedim. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Aslındaki mesele bu. Cemaatle namaz o kadar önemli ki insan buna devam ettiğinde aslında ne ortaya çıkıyor? Bir kardeşlik bağı ortaya çıkıyor. Gelmeyenler, sıkıntısı olanlar, yani şu anda mesela e, Müslüman olmayan ülkelerde bazıları ölüyor, aradan bir hafta on gün geçmiş, ancak haberleri oluyor. Nasıl? Diyor ki çünkü hiç kimse ne yanına gidiyor ne efendim o başkasının yanına gidiyor. Halbuki bir insanın sağlığı yerindeyse camiye gitmesi ne kadar güzeldir. Efendimiz ne buyuruyor biliyor musunuz? وَاِذَا صَلَّى أَحَدُكُمْ لِنَفْسِهِ Herhangi biriniz kendi başına namaz kıldığı zaman فَلْيُطَوِّلْ مَا شَاءَ Dilediği kadar namazını uzatsın. Değil mi? Sen geçtin, gece namazı kılacaksın, başladın. Dedin ki ben bir Bakara suresini okuyayım. Anlayın diye söylüyorum. Veyahut da uzun okuyayım. Hazreti Ömer şehit olduğu zaman hangi sureyi okuyordu biliyor musunuz? Şehit oldu. Namaz kıldırırken Yusuf suresini. Yusuf suresi Ee, on üç sayfa olması lazım. Yani düşünün. Şimdi bir tanesi geçse iki sayfa, üç sayfa e, namaz kıldıracak olursa hemen hayırdır ne yapıyorsun falan filan denir değil mi? Ha? Halbuki e, bu konular gerçekten önemli. Hazreti Ömer radıyallahu anh mesela sahabilerden geçip Hazreti Osman radıyallahu anh bir rekatta Kur'an'ı baştan sona kadar okumuş. Bir rekatta. Tek başına namaz kıldığında Efendimiz'e buyuruyor, dilediğin kadar uzat diyor. Bizler de o şekilde yapabiliriz değil mi? Şimdi bir başka hadis-i şerifi okumak istiyorum. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı amelleri, ibadetleri e, çok yapmak istediği halde insanlar üzerine farz kılınır diye korktuğu için yapmaktan vazgeçerdi. Nasıl diyeceksiniz ya, öyle bir örnek var mı? Biliyorsunuz ki teravih namazı, <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teravih namazını kılıyordu. Ashabı da kılıyordu. Böyle aradan birkaç gün geçtikten sonra sahabiler çok fazla arzu etmişler namazın devam etmesi için. Efendimiz ümmetine farz olur düşüncesiyle namazı evde kılıyor. Bakın bu hep bu şekilde hep ümmetini düşünmüş. Bizler de insanları düşünecek olursak e, ne kadar güzel olur. Üçüncü hadis-i şerifi de yine hani oruç tutmada var. Oruç tutmada visal orucu diye e, bir oruç vardır. <clears throat> Ne demek yani? Mesela bir kimse bugün oruç tuttu, bugün çarşamba diyelim. Akşam ezanı olduğunda yapacağı en güzel iş nedir? Vakit girer girmez orucunu açmaktır. Yani Allah'ın ikramını kabul etmektir. Bir kimse şayet, bakın, bir kimse iftar etmeden, sahur da yapmadan ikinci günün orucunu tutarsa buna visal orucu, peş peşe tutulan oruç demek. Bu oruç normal insanlara nedir? Mekruhtur. Yani insanı takattan düşürdüğü için. Yani Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ben sizin durumunuz gibi değilim. Yani ben yapıyorum. Çünkü Rabbim beni yedirmiş ve içirmiş vaziyette geceliyorum. Efendimiz'e özel bir şey. Ama bizler ne yapacağız? İftar vakti girer girmez imkanımız varsa hemen orucumuzu açacağız. İmkanımız varsa. Evet. Ebu Katade el-Harisi, Ebu Katade radıyallahu anh az önceki anlatmış olduğum olayı burada rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben diyor uzunca namaz kıldırma niyetiyle imamlığa geçiyorum.
Bir bakıyorum ki çocuklar ağlayıveriyor. Camide çocuk sesleri yükseliyor. فَاَتَجَوَّزُ ف۪ي صَلَاتِي. Ben diyor kerahiyete en eşukka ala ummihi. Annesini zor durumda bırakmamak için namazı kısa kesiyorum diyor. Ne kadar güzel şefkatle değil. Efendimiz namaz kılarken secdede uzun uzadıya durması. Bakın sahabilerin de arkasında niye ya torunum diyor sırtıma çıktı da hani o rahat etsin, mutlu olsun düşüncesiyle. Bizden İslamiyet'in her yönünü ele almamız lazım aslında. Sadece bir yönünü değil. Mesela sabah namazı hep dedik ya, Efendimiz sabah namazıyla alakalı kim sabah namazını kılarsa Allah'ın himayesindedir. Yani biz inşallah hepimiz kılıyoruz. Biz Allah'ın himayesinde oluyoruz. Sabah namazını ne zaman kılacağız? İmsaktan önce kılmamız lazım. İmsak diyorum. Güneşten önce kılmamız lazım. İmsakla güneş arasında sabah namazını kılacağız. Bir kardeşimiz geçenlerde dedi ki ya hocam ben sabah uyanıyorum. Uyandığım zaman dedi kalkıyorum sabah namazını kılıyorum. Ben de ona dedim ki ya öyle olmaz bu iş. Bu iş her halükarda e, güneş doğmadan önce kılınması lazım. Adam bilmiyormuş. Ben de bayağı bir bilgisi var zannediyordum. Halbuki bir kimse sabah namazını kılacaksa güneş doğmadan önce namazını kılması lazım. فَلَا يَطْلُبَنَّكُمُ اللّٰهُ مِنْ ذِمَّتِهِ بِشَيْءٍ. Ha Allah bizzat himayesi e, himayesinde olan bir konuda sizi sorguya çekmez. Çünkü sabah namazını kılan Allah'ın himayesinde oluyor ya. Evet. Bir hadis-i şerif okumak istiyorum. Ee, ondan sonra konuyu bitireceğim inşallah. Bugünkü hadis-i şerifimiz bizi bitireceğim. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma. Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah. Ee, gerçekten çok bilgili biriydi kendisi. Efendimizin hadis-i şerifleri rivayet ediyor. O hadis-i şeriflerden biri de şimdi okuyacağımız hadis-i şeriftir. El muslimu ahul muslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Bakın <clears throat> bu gerçekten de muazzam bir hadis-i şerif. Aziz kardeşlerim, İslam düşmanları e, Müslümanları bölüp parçalayıp yutmak istiyorlar. Bunlardaki taktik budur. Böl, parçala, yut. Bütün Müslümanları. Sen Türksün, Kürtsün, Arapsın, İngilizsin. E, hepiniz ayrı ayrı hareket etmeniz lazım. Hayır aslında. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Hac suresinin son ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Huve semmâkumul muslimîne. O sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi buyuruyor.
Bizi o zaman Allah Teala Müslüman olarak isimlendirdi. Siz Türksünüz, Kürtsünüz, Arapsınız demedi. Huve semmâkumul muslimin. O zaman bitmiştir. O benim Müslüman kardeşim mi? Müslüman bitti o zaman. Ya efendime şöyle mi böyle mi hiç ona bakmayacağız. Müslüman kardeşimizse onun yardımcısı olmamız gerekir. Onun yanında olmamız gerekir kıymetli kardeşler. Burada da el muslimu ahul muslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Sen bırak o Siyonistlerin, İslam düşmanlarının bizlere kurmak istemiş oldukları tuzak, tuzağı kabul etmeyeceğiz. Ne, o benim Müslüman kardeşim ne olursa olsun. Müslüman olan biri, efendime söyleyeyim, velev ki başka bir ırktan olsam bile, olsa bile bana kendi ırkımdan olan birinden daha yakındır. Müslüman her halükarda daha yakındır. Unutmayalım. Başka bir ayeti kerimede innemel mu'minune ihvetun. Müminler kardeştir buyuruyor. Bu iki ayeti kerimeyi okuduktan sonra bizlere düşen görev nedir? Müslümanlar birlik ve beraberlik içerisinde hareket edip kesinlikle tefrikaya, ayrılığa düşmemeleri gerekir. Çünkü وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve tefrikaya düşmeyin. İslam'a, Kur'an'a sımsıkı sarılacaksınız ve tefrikaya düşmeyeceksiniz buyuruyor. Ve hadis-i şerifin devamı la yazlimuhu. Ona zulmetmez. Haksızlık yapmaz. Müslüman Müslümana. Düşün ya. Ya komşusu komşusuna efendime söyleyeyim evinde fazla müzik sesi açarak rahatsızlık veriyor. Olmaz öyle. Anlayın diye söylüyorum. Olmaz. Efendime söyleyeyim ya ne olacak ki tahammül etsin. Olmaz kardeşim. Şimdi adam askere gönderiyor oğlunu veyahut da nişanını yapıyor, düğününü yapıyor. E şimdi saat on on bir oluyor, daha hala müzik sesi çalıyor. Ya evde yaşlılar var, çocuklar var, hastalar var. E hiç önemli değil. Telefon açıyorsun. Diyorsun ki ya şu saat oldu kapatsanıza. Diyor ki izin aldılar. Gece bire kadar izin aldılar diyor. Bakın değerli kardeşlerim, her yasal olan şey helal değildir. Her yasal olan şey helal değildir. Sen gidip bunu izin alsan bile, sen kul hakkına giriyorsan bunun hesabını ahirette vereceksin. Senin müzik çalmanın zaten dini hükmü zaten sıkıntılı. Bir de saat on bir olmuş, artık insanlar yatacak. Sen çalıyorsun, bütün mahalleyi ayağa kaldırıyorsun. Telefon açtığın zaman da telefonda diyorlar ki izin aldı diyorlar. Unutmayın, her yasal olan şey ne değildir? Helal değildir. وَلَا يُسْلِمُهُ.
Onu düşmana teslim etmez. Maalesef biz ümmet olarak bugün sınıfta kaldık. Gazze'deki iki milyon insanı düşmana teslim ettik mi? Ettik. Efendime söyleyeyim, bırakın sadece teslim etmeyi, onlara <laughs> teslim etmek için bir de yardımda da bulunuyoruz değil mi onlara? Evet. Men kâne fî hâceti ahîhi kâne Allahu fî hâcetihi. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Sen yeter ki onun ihtiyacını gider. Hadis-i şerifin devamında kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntısından bir sıkıntısını giderir. Bu dünyada yeter ki birinin sıkıntısını giderelim. Hadis-i şerifin son kısmıyla bitiriyorum. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allah Teala da onun ayıp ve kusurunu örter buyuruyor. Değerli kardeşlerim. Bu şekilde bugünkü hadis-i şerifleri bitirmiş olalım. İnşallah haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Müslümanların dokunulmaz haklarını bileceğiz. Sınırı aşmayacağız. وَلَا تَعْتَدُوا, sınırı aşmayın. اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Allah sınırı, haddi aşanları sevmez buyuruyor değerli kardeşlerim. Her hafta olduğu gibi bu hafta da hatim duasıyla sohbeti bitirmek istiyorum. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh hazretinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı başta aleyhissalatu vesselam Efendimizin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eğimme-i müçtehidin ve kutbur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı <clears throat> buradaki bulunan kardeşlerimizin, bizleri izleyen kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hatimleri okuyan kardeşlerimizin ne gibi hayırlı şeyler için okumuşlarsa o hayırlı şeylerin gerçekleşmesini nasip eyle. Kötü şeylerin hepsini hayra tebdil eyle. Hakkı hak olarak görüp hakka uyabilmeyi nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize sen yardım eyle. Ya Rabbi, borçlu ve alacaklı olan kullara hayırlı edalar ihsan eyle. Üzerimize kul hakkı bırakma. Ya Rabbi, gördüğümüz günden geriye götürme Ya Rabbi. Ya Rabbi, vakti saati geldiğinde huzuruna şehit olarak afiyetle varabilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Bu dünyadan ahirete göç ederken kamil bir iman ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelime-i şehadetin hakikatiyle söylemeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için, ümmeti Muhammed'in birliği ve beraberliği için, Seyhan'ımızın, Adana'mızın ve Türkiye'mizin ve bütün İslam beldelerinin kötülüklerden muhafaza olabilmesi için ve şu yangınların da bir an önce sönmesi için, Allah rızası için El Fatiha.